Merhaba sevgili dinleyenler. Amor Forex Araştırma Departmanı olarak yeni bir video ile daha karşınızdayız. Şimdi bu hafta öne çıkan hem makro tarafta hem de yurt içi tarafındaki gelişmeleri e, teknik olarak da temel olarak da anlatmaya devam edeceğiz. E, küresel görünüme bakacak olursak özellikle pandemi dönemindeyiz ve vaka sayılarında bir artış görüyoruz. Net bir şekilde üçüncü dalga hem ülkemizde hem de dünyada yaşanmış oluyor. Maalesef Türkiye'den gelen e, günlük vaka sayıları Avrupa'da e, bir numara ve dünyada dördüncü sıraya kadar yükseldi. Bu tabii ülkemiz başta olmak üzere birçok e, ülke açısından da gerekli önlemlerin alınacağı habercisi. E, bu tarz durumlarda yine biraz daha güvenli liman dediğimiz altın gibi, gümüş gibi enstrümanlara tekrar yönelim yapabilir. Ama piyasada genel görüntüme bakacak olursak risk iştahı fazla. Avrupa borsaları, Amerika borsaları olmak üzere endekslerde rekor üzerine rekor görmeye devam ediyoruz. Hala da pozitif seyirin hakim olduğunu söylemekte fayda var. Şimdi bu haftaki verilere bakacak olursak on iki Nisan Pazartesi günü genel itibariyle haftanın veri açısından biraz daha kısır bir günü olduğunu söyleyebiliriz. Euro bölgesinden perakende satışlar verisi gelecek hem aylık hem de yıllık bazda. Euro ile ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Amerika tarafına bakacak olursak çok fazla önemli bir veri yok pazartesi günü. O yüzden biraz daha kanal hareketleri dediğimiz bir fiyatlama görebiliriz birçok enstrümanda. Tabii olası gelişmeler, e, takvim dışındaki haberleri takip etmeye devam edeceğiz. Buradan gelecek haberler de bir e, fiyatlamalarda artışı arttırabilir. on üç Nisan Salı gününe bakacak olursak Çin'den önem derecesi yüksek veriler var. Hem ithalat rakamları hem ihracat rakamları hem de ticaret dengesi rakamları gelecek. Ee, tabii küresel ekonominin süper gücü yolunda ilerleyen Çin'den gelen bu verilerde başta Çin yuanı olmak üzere birçok e, paritede ve emtiada etki edebilir. Çin'den gelen veriler genelde emtialar üzerinde sert fiyatlama yapabiliyor. İngiltere'den büyüme rakamları gelecek hem aylık hem de yıllık bazda. Bu da sterlinle ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Türkiye'den Perakende satışlar ve sanayi üretimi rakamları gelecek. T L ile ilgili enstrümanlarda hareketlilik yaratabilir. Aynı zamanda yine İngiltere'den sanayi üretimi ve imalat üretimi rakamları gelecek. Bu da sterlinle ilgili enstrümanlarda ekstra hareketliliğe neden olabilir. Euro tarafına bakacak olursak Almanya Z I V ekonomik hissiyatı verisi gelecek. Euro ile ilgili enstrümanlarda etki edebilir. Amerika tarafına bakacak olursak hem aylık hem de yıllık bazda çekirdek enflasyon rakamları var. Bu Amerikan doları başta olmak üzere birçok paritede ve emtiada etki edebilir. Aynı zamanda her hafta açıklanan Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stok rakamları açıklanacak. Bu da özel sektör stok rakamları. Burada da yine petrol ve türevlerinde etki görebiliriz. on dört Nisan Çarşamba gününe gelecek olursak Yeni Zelanda'dan faiz rakamları var. Yeni Zelanda dolarında etki edebilir. Euro bölgesinden sanayi üretimi rakamları gelecek. Yine bu da Euro tarafı için önemli bir veri. Amerika'dan da her hafta açıklanan ham petrol stokları gelecek. Amerikan hükümetinin açıkladığı stok rakamları başta Brent petrol, ham petrol ve natural gaz olmak üzere birçok enstrümanda hareketlilik yaratabilir. on beş Nisan Perşembe gününe bakacak olursak burada biraz daha yurt içi tarafında da önemli. Perşembe günü Avustralya doları tarafından Avustralya'yı etkileyen işsizlik oranı ve istihdam değişikliği verisi gelecek. Önemlidir. Euro bölgesinden Almanya'nın enflasyon rakamları açıklanacak. Aylık ve yıllık bazda Euro ile ilgili enstrümanları etkileyebilir. T L tarafına bakacak olursak Merkez Bankası'ndan faiz rakamları e, gelecek. Gecelik borçlanma ve vadeli e, repo faizleri gelecek. Burada beklenti bir önceki rakamla aynı, yani faizlerde bir değişiklik beklenmiyor. Olası bir faiz artışında kurda aşağı yönlü hareketler görebiliriz. Olası bir e, faiz indiriminde de kurda yine yeni rekorlara da hazırlıklı olmakta fayda var. Parantez içinde bunu da belirtelim. E, Perşembe günü dolar T L ve Euro T L günü diyebiliriz. E, Amerika tarafına bakacak olursak Amerika tarafında da önemli veriler var. Çekirdek perakende satışlar verisi gelecek. İşsizlik haklarından yararlanma başvuruları var. Philadelphia Fed imalat endeksi rakamları gelecek. Perakende satışlar verisi gelecek ki biliyorsunuz Amerikan ekonomisi tüketime dayalı bir ekonomidir. Bunu da takip etmekte fayda var. Aynı zamanda e, aylık ve yıllık bazda sanayi üretim rakamları gelecek. Bunlar da yine dolara ve dolar endeksine etki etki edebilecek veriler. on altı Nisan Cuma gününe gelecek olursak haftanın son işlem gününde yine Çin'den önemli veriler var. Çin'den gelen verilerle güne başlamış olacağız.
Çeyreklik ve yıllık bazda büyüme rakamları gelecek Çin'den. Aynı zamanda sanayi üretimi ve işsizlik oranı rakamları gelecek. Bu Çin yuanı ve birçok emtia üzerinde de etki edebilir. Ee, İsviçre'den üretici fiyat endeksi rakamları gelecek. Frankla ilgili enstrümanlarda etki edebilir. Euro tarafına bakacak olursak yıllık ve aylık bazda enflasyon rakamları ve Euro grup toplantısı olacak. Ee, burada biraz daha Euro dolar, Euro sterlin gibi enstrümanlarda etki edebilir. Amerika tarafına bakacak olursak da inşaat izinleri ve Michigan tüketici hissiyatı verisi gelecek. Bunlar da e, piyasadaki hareketliliği destekleyen veriler olmuş olacak. Şimdi teknik tarafa bakacak olursak Euro dolarla ilgili konuştuğumuzda bir on sekiz elli seviyesi önemli. bir on sekiz elli seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketliliğin devamını bekliyoruz. İlk direnç noktamız yukarıda bir on dokuz seksen, daha sonra bir yirmi bir ve bir yirmi iki kırklara doğru bir hareket görebiliriz. Olası geri çekilmelerde bir on sekiz elli seviyesinin altında bir on yedi yetmiş beş, daha sonra bir on altı elli ve bir on beş seksen desteklerine kadar da bir geri çekilmede görebiliriz. Sterlin dolarla ilgili konuşacak olursak sterlin dolarda bir otuz yedi seksen seviyesi önemli. bir otuz yedi seksenin üzerinde kalabilirse bir otuz sekiz altmış, bir otuz dokuz seksen ve bir kırk bir altmış seviyelerine kadar da bir hareket görebiliriz. Önemli direnç seviyelerimiz buralar. bir otuz yedi seksen seviyesinin altında nereye kadar düşebilir? İlk destek noktamız bir otuz altı altmış, daha sonra bir otuz beş kırk ve bir otuz dört seviyelerine kadar da bir geri çekilme görebiliriz. Buralara kadar da bir salınım yapabilir. Altınla ilgili konuşacak olursak altında bin yedi yüz otuz beş seviyesi hala önemli. Haftalık bazda bin yedi yüz otuz beş seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketlerin devamını bekliyoruz. bin yedi yüz altmış ilk direnç seviyesi, daha sonra bin yedi yüz doksan ve bin sekiz yüz yirmi beş direnç seviyeleri var yukarıda. Olası geri çekilmelerde bin yedi yüz otuz beş seviyesinin altında bin yedi yüz beş ilk destek noktamız, daha sonra bin altı yüz seksen ve bin altı yüz kırk dolar seviyelerine kadar da geri çekilme yapabilir. Olası geri çekilmelerde bu seviyeler önemli. Gümüşle ilgili konuşacak olursak gümüşte yirmi dört doksan seviyesi haftalık bazda öne çıkıyor. yirmi dört doksan seviyesinin üzerinde pozitif eğilimin devamını bekliyoruz. İlk direnç noktamız yukarıda yirmi altı on, İkinci direnç noktamız yirmi yedi seviyesi ve daha sonra yirmi sekiz yirmi beş seviyesine kadar da bir hareketlilik görebiliriz. Buralara kadar bir atak yapabilir. yirmi dört doksan seviyesinin altında ilk destek noktamız yirmi üç seksen, daha sonra yirmi iki altmış ve yirmi bir seksen seviyesine kadar da bir geri çekilme görebiliriz. Alman borsası dediğimiz DAX otuz ile ilgili on beş bin yüz seviyesi önemli. on beş bin yüz seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Haftalardır yükseliş trendinin devamını bekliyoruz. Ee, endeks çok yükseldi, daha fazla yükselmez diyemiyoruz. Hala da pozitif seyir devam ediyor. on beş bin yüz seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarıda on beş bin üç yüz on, on beş bin beş yüz yirmi ve on beş bin yedi yüz otuz dirençlerinin aktif olduğunu söylemekte fayda var. Olası geri çekilmelerde on beş bin yüz seviyesinin altında on dört bin dokuz yüz yirmi, on dört bin yedi yüz on ve on dört bin beş yüz otuz desteklerine kadar da bir geri çekilme de yapabilir. Bu da makul bir geri çekilme olmuş oluyor. Alman Amerika tarafına bakacak olursak Nasdaq'ta yine haftalardır yükseliş trendi devam ediyor. on üç bin altı yüz elli seviyesi önemli. on üç bin altı yüz elli seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Yukarıda on üç bin dokuz yüz iki, on dört bin yüz on ve on dört bin üç yüz elli direnç seviyeleri aktif. Buralara kadar atak yapma potansiyeli var. Olası geri çekilmelerde on üç bin altı yüz elli seviyesinin altında on üç bin dört yüz otuz, on üç bin iki yüz yirmi ve on üç bin elli seviyelerine kadar da bir salınımda yapabilir. Haftalardır yükseliş trendinde ve yükseliş trendinin devamını hala daha bekliyoruz. Dolar Türk Lirası için konuşacak olursak Perşembe günkü toplantı önemini koruyor. Dolar T L'de sekiz seviyesi hala önemli. sekiz seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. Yukarıda sekiz yirmi, sekiz otuz beş ve sekiz altmışlara kadar bir hareket yapma potansiyeline sahip. Olası geri çekilmelerde sekiz seviyesinin altında yedi doksan ilk destek noktamız, yedi seksen iki ikinci destek seviyemiz ve yedi yetmiş seviyelerine kadar da bir salınımda yapabilir. Buralara kadar da bir geri çekilme gözlemleyebiliriz. Yükseliş trendinin devam ettiğini söylemekte fayda olacaktır. Brent petrol ile ilgili konuşacak olursak altmış iki elli seviyesi önemli. altmış iki elli seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece haftalık trendinin yukarı yönlü olduğunu söylemekte fayda var. İlk sev-, direnç seviyemiz altmış beş altmış, Daha sonra altmış dokuz otuz ve yetmiş üç elli seviyelerine kadar da bir atak yapma potansiyeli var. Olası geri çekilmelerde altmış iki elli seviyesinin altında ilk destek noktamız elli dokuz seksen, daha sonra elli altı on beş ve elli iki yirmi desteklerine kadar da bir geri çekilme yapabilir. Ee, endekslerde olduğu gibi petrol gruplarında da yukarı yönlü trendin devamını bekliyoruz. Doğal gazla ilgili, yani natürel gazla ilgili konuşacak olursak iki elli seviyesi kritik bir seviye haftalık bazda. iki elli seviyesinin üzerinde kalmaya devam edebildiği sürece ilk direnç noktamız iki altmış dört, ikinci direnç seviyemiz iki yetmiş sekiz ve üç seviyesine kadar da bir atak görebiliriz. Olası geri çekilmelerde iki elli seviyesinin altında ilk destek seviyemiz iki kırk üç, ikinci destek seviyemiz iki yirmi yedi ve üçüncü destek seviyemiz iki on seviyesine kadar da bir geri çekilmede yapabilir. Buna da dikkat etmekte fayda olacaktır. Bakırla ilgili konuşacak olursak, Copper'la ilgili konuşacak olursak sekiz bin sekiz yüz seksen seviyesi kritik haftalık bazda. sekiz bin sekiz yüz seksen seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece pozitif seyrin devamını bekliyoruz. İlk direnç seviyemiz dokuz bin yüz elli, ikinci direnç seviyemiz dokuz bin üç yüz ve üçüncü direnç seviyemiz dokuz bin beş yüz altmış seviyesi. Buralara kadar atak yapma, yükselme potansiyeli sahip. Olası geri çekilmelerde sekiz bin sekiz yüz seksen seviyesinin altında ilk destek noktamız sekiz bin yedi yüz on beş, ikinci destek seviyemiz sekiz bin beş yüz doksan, üçüncü destek seviyemiz sekiz bin dört yüz kırk seviyelerine kadar da bir geri çekilme görebiliriz. Kripto tarafına bakacak olursak Bitcoin'de elli yedi bin seviyesi önemli. elli yedi bin seviyesinin üzerinde kalmaya devam ettiği sürece yukarı yönlü hareketin devamını bekliyoruz. İlk direnç seviyemiz altmış bin yüz, ikinci direnç seviyemiz altmış üç bin altı yüz, üçüncü direnç seviyemiz altmış beş bin lira kadar bir atak yapma potansiyeline sahip. Olası geri çekilmelerde elli yedi bin seviyesinin altında elli dört bin üç yüz, elli bin desteği psikolojik bir destek. Daha sonra kırk altı bin yüzlere kadar bir geri çekilmede görebiliriz. Olası geri çekilmelerde biraz daha düzeltme hareketi olmuş oluyor. Yeni bir video ile daha görüşmek üzere. Bütün yatırımcılarımıza Amor Forex ailesi olarak iyi haftalar, bol kazançlar diliyoruz. Tekrardan yeni bir video ile karşınızda görüşmek üzere.